Bulunduğumuz mekan Taşkale, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ta atalarının yurdu olan, hem anne tarafından hem baba tarafından yurdu olan bir mekan. Madem ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ata diyarındayız, onun hatıratına da bir saygı, bu durumu da ortaya koyacak bir somut bir gösterge de olsun diye kendilerinin Selanik'te doğduğu o konağın hemen aynısını bu mekana, bu köyün az ileride bir bölgesine yapalım istiyoruz. Ben bu teklifi buraya, yani bu ile gelip de göreve başladıktan çok kısa bir süre sonra İstanbul'da İstanbul Karamanlılar Eğitim Kültür Vakfı'na gidip bir teklif olarak sunmuştum. Bunu yapmak da en çok sizlere yakışır demiştim. Geçen yeni yönetime, aynı vakfımızın yeni yönetime ne tekrar hayırlı olsun diye gittiğimde dediler ki Sayın Valim, biz o teklifinizi aldık, kabul ettik. Biz o teklifinizi yapmak istiyoruz dediler. Dolayısıyla şu anda burada tam zamanı, tam mekanı diyoruz. Birazdan Atatürk'ün Selanik'teki evinin aynısını buraya yapmak üzere bir protokolü de imzalamış, sizlerin şahitliğini de sunmuş olacağız.